Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Eee, bugün size okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum. Bir önceki videoda D and R'dan aldığım iki kitabı gösterdim. Bunlardan bir tanesi e, Mahcubiyet ve Haysiyet isimli kitap. Özellikle haysiyet kelimesine bakıyorum çünkü hassasiyetle <laughs> okumuştum. Haysiyet, Mahcubiyet ve Haysiyet, diğeri ise e, Piyano Akortçusu. Bunları kitabımı bitirdikten sonra okuyacaktım ama dayanamadım. Ben bunları bitirdim. Bitirmişken de e, dedim ki hadi bakalım Neslihan video çek. Yani dört kitap oldu. Oo, <laughs> ne kadar fazla e, inceydi. Bitirdim. Keyifli bitirdim. Şimdi önce size okuduğum şu kitabından bahsedeyim. Köprünün öte, öte yanı Mary Lawson. Doğru mu okudum? Lawson. Ee, şimdi kitabın ilk bölümünde bir kardeşin bir kardeşe yaptığı olumsuz bir e, olayla başlıyor. Giriş kısmı böyle ama abi bu davranışı yaptığını kardeşine yakıştırmıyor. Gerçekten de bunu yaptı mı diye düşünüyor. Buradan bir giriş, kitabın ilk kısmına girişi var. Burada bir anlatıcı var, Ian. Ee, iki olay var. <laughs> İki olay derken olaylar bir geçmişten anlatılıyor. Bir de günümüzde yaşananlar anlatıyor. Olayın anlatıcısı Ian. Ian. Ben Ian diyeceğim. Ee, bir doktorun oğlu e, lisede okuyor. İşte meslek seçmek durumunda. Anne babasının yanında hemşire. E, daha sonra ilişkileri bozuluyor. Annesi Ian'la babasını terk ediyor, gidiyor. Bu günümüzde yaşanan bir olay. E, geçmişte yaşanan olayda ise Arthur'la kardeşi Jack var. Arthur e, kardeşine oranla okumayı daha zor öğrenen, okulu sevmeyen, a, babasına çiftlik işlerinde yapan bir, yardım eden bir e, çocuk. Jack ise abinin tam tersine e, daha aktif, e, daha her şeye vakıf, okulda daha başarılı, <laughs> başarılı, başarılı. Ne, ne oluyor bana? Okulda daha başarılı, kendini daha iyi ispat eden e, birisi. Anneye gelince anne sırtını Arthur'a dayıyor. E, ama sevgisini de Jack'e veriyor. Yani Jack'i Arthur'dan daha çok seviyor. E, baba e, Jack'in daha bir vurdum duymaz olduğunu, sorumsuz olduğunu görüyor. Çünkü çiftlik işlerinde yardım etmiyor. Ona babaya göre Jack aklı bir karış havada bir çocuk.
Ya olaylar işte dediğim gibi o Arthur'la Jack arasında, aile arasındaki yaşanan olaylardan anlatıyor. Bir de bunu Ian anlatıyor. Ian da işte okulundan bahsediyor. Bu arada Ian da <laughs> Arthur'ların çiftliğine gidiyor. Yetişkin Arthur'un çiftliğine gidiyor. Ee, orada çalışıyor. Ücretli olarak çalışıyor. Bir taraftan da e, gelecek planlarını kuruyor. Ne yapabilirim diye. Ona göre Arthur iyi bir çiftçi, iyi bir baba. Karısı var. Karısı Laura iyi bir anne. Arthur'a tüm desteğini veriyor. E işte öyle bir yaşantıları var. Aa, konuları mı karıştırdım? <laughs> Konular gitti. Ee, bir taraftan da işte onların hayatını gözlemliyor. Ama iç yüzü, olayın iç yüzü de öyle değil. Yani e, nasıl desem, ha, bir, bir de geçmişlerine baktığımız zaman, geçmiş yaşantılarına baktığımız zaman işte Arthur artık o kadar sıkılıyor ki bilmem kaç yaşına gelmiş ve okulu bırakmak istiyor. Annesi onu bırakmak, okulu bırakmasını istemiyor. Ee, sonra savaş oluyor ve bu savaş çıkıyor Kanada'da. İşte gönüllü askerler var. Arthur da e, sırf okuldan kaçabilmek için askere yazılıyor. Arkadaşları askere gidiyor. Ancak bu düz taban olduğu tespit edildiği için askere alınmıyor. Çiftlik işlerine falan devam ediyor. Hayatına devam ediyor. Umulmaz olaylar oluyor. Bu arada küçüklüğünün bir olayında işte babası Arthur'a bir görev veriyor. Diyor ki inekleri şuradan şuraya geçireceksin diyor köprüden. Köprü de çok fazla sağlam değil. O sırada kardeşi de şakrabanlık yapıyor. Şaşırıyor. O sırada aklından kötü şeyler geçiyor kardeşiyle ilgili. Pat, kardeşi sular içerisinde. Aa, gene rol yaptığını falan zannediyor. Hmm, iniyor kardeşin ama gerçekten de kardeşi hani şey, yalancı çoban misali. Ee, bir imdat diyor, iki imdat diyor falan. Bu da aynı şekilde kardeşini o şekilde görünce paniğe kapılıyor. Hemen babasına ulaşıyor, olayları anlatıyor. İşte kardeşinin başından olaylar geçiyor falan derken kardeşi işte her tarafı kırılmış bir şekilde doktora ulaştırılıyor. Çok büyük masraflar oluyor. Babası borca giriyor. Olaylar falan böyle gelişiyor. Dediğim gibi kitapta bir geçmişten bir günümüzden olaylar anlatılıyor ama çok fazla da anlatırsam da işte e, kitabın şeyi kalmaz, zevki kalmaz. Ama şaşırtıcı bir nokta vardı. O noktadan sonra inanılmaz derecede ipler kopuyor. <laughs> Daha yıllar sonra da Jack Arthur'un çiftliğine geliyor. Baba ölmüş falan. Burayı da söylesem mi? Söyleyeceğim ya. Burayı da söyleyeceğim. İşte o olaylara vakıf olan Ian, anlatıcı Ian, doktorun oğlu olan Ian Bir şeyi gözleriyle tanık oluyor ya da olduğunu zannediyor. Arthur'a söylüyor ve o anda var ya kıyametler kopuyor. Köprünün öte yanı. Aslında köprünün altından çok fazla da sular akıyor. Diğer bir kitap, şimdi hemen şunu bahsedeceğim. Mahcubiyet ve Haysiyet. Ben burayı okuduğum zaman e, bir öğretmenin olayı, hayatından bahsettiği için bir de merak etmiştim. Elias Rukla isminde bir edebiyat öğretmeni var. E, derste Henrik Ibsen'in Yaban Ördeği'ni sınıfa anlatıyor. Konu bu. Çocuklar sıkıcı, lakayt, ona istediği şeyi, enerjiyi veremiyor. Eee, yetersiz kaldığını hissediyor falan, canı sıkkın, dersten çıkıyor, burnundan soluyor derken şıkır şıkır yağmur yağıyor. Elinde şemsiyesi var. Şemsiyesini e, açmaya çalışıyor, açamıyor, şak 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 vuruyor, şemsiye kırılıyor. Sonra o telleri elleri batıyor, ellerinden kanlar falan akıyor. O esnada bir tane bir öğrenci ona bir şey söylüyor, kız öğrenci. O da o ağzından bir cümle çıkıyor. Sonra aman Allah'ım diyor, yer yarıldı diyor, yerin dibine batıyor. Diyor ki ben diyor bu cümleyi nasıl söyledim diyor. Şimdi diyor kesinlikle işten atılacağım. Atılacağını düşündüğü andan itibaren de aklına karısı geliyor. Ben diyor işten atılırsam ee, geçimimiz nasıl sağlanılır diye e, bu sefer geçmişe doğru bir dönüt oluyor. E, arkadaşından bahsediyor, arkadaşından, işte arkadaşını sorguluyor, eşini sorguluyor ve e, bu öğretmenle ilgili, İlyas'la ilgili, aslında eşiyle de ilgili e, hayatına dair ipucular veriyor. İlk, ilk o sınıf olayları falan sıkıcıydı ama sonra işte kendini sorgulaması, evliliğini sorgulaması kısımları ve olan olaylar konuyu toparlıyor. Piyano Akortçusu. Şimdi <laughs> ben bu kitabı okuduğum zaman kitabı beğendim mi, beğenmedim mi çok fazla da bir karar veremedim. Benim gözümde kitaba verdim puan yedi puan. Okunuyor mu? Okunuyor. Burada bir piyano akortçusu var. Olay onun ağzından anlatılıyor. Ee, bir adam var. Bir şey Lilian mı? Lilian olur mu? Neyse. Bir adamın çok sevdiği genç eşi ölüyor. Kadın piyano çalıyor. Aslında bu kadın adamın ikinci eşi. Eee, onunla uzun bir yıllar geçireceğini zannediyor ama olmuyor. Ölünce de onun anısına ne yapabilirim diyor. O, elinden kalmış işte ondan kalan piyanolar da var. Sonra akortçuyla bir iletişime geçiyor. Akortçu hem o adama yardım ederken, e, bir taraftan da kendi çocukluğunu anlatıyor.
E, müze olan yatkınlığını ama ailesinin ona izin vermediğini, işte müzik öğretmeninin ona ücretsiz ders vermek istediğinden bahsediyor. O onu kabul etmiyor. E, yine akortçu oluyor ve akortçunun başına aa, inanılmaz bir olay falan geçmiş. Bu yani. Piyano akortçusu. <laughs> Çok mu, çok mu şey yaptım bilmiyorum. Ya olay dediğim gibi bu adamın ağzından geçiyor. Diğer bir kitap Varlığın Gizemini Arayan Genç Hay Bin Yaksa. Burada e, ilk giriş kısmında kudretli olan bir e, sultan var. Sultan gibi işte kudretli bir adam var. Kız kardeşi onun tasvip etmediği insanla evleniyor, evlenmiyor. Ee, işte ondan çocuğu oluyor. Ondan onu abisinden korumak ve sakınmak amacıyla çocuğu alıyor, suya bırakıyor. Nehirde akıyor gidiyor falan. Çocuk tek başına bir ceylan tarafından bulunuyor. Anne ceylan onu büyütüyor. yirmi küsur yaşına kadar getiriyor. Sonra anne ceylan ölüyor. Çocuğun adı Hay. Hey, Hay. Ee, sonra onun üzün, ölümüne tahammül edemiyor. Ee, nasıl olur diyor. İçini kesiyor, onu yaşatmak istiyor. Burada birçok şeyin varlığına varıyor. İşte kalbini görüyor. Sonra ruh kavramına eriyor. Onun sıcaklığına ulaşmak istiyor ve aklıyla beraber e, pek çok şeyin varlığına ve gizemine ulaşmış oluyor. Gezegenler hakkında, e, dünya hakkında, yaratılış hakkında, yaratılış hakkında, yaratıcı hakkında bilgilere ulaşıyor. Varlığın gizemini arayan genç ve okuduğum, hala okuduğum kitap. Lütfen delirmeme izin vermeyin. Burada da parça parça olaylar anlatılmakta. Bu kadar, huh, bu kadar. <laughs> Bir çırpıda anlattım. Ama en çok okuduğum kitaplar arasında Köprünün Öte Yanı'nı beğendim. Sonra Mahcubiyet ve Haysiyet ikinci sırada geliyor. Piyano Akarçusu dediğim gibi. Ama okunuyor mu? Okunuyor. Yine de hoşuma gitti. E, farklı anlamda bir bilgi de öğrenmiş oldum. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.